Ali Bey, kısaca kendinizden bahseder misiniz? Kaç yaşındasınız? Ne iş yapıyorsunuz? Daha önce bir evlilik yaptınız mı?
02.07.1968 İstanbul doğumluyum. Müzik yapımcısıyım. Büyükada'da küçük bir otel işletmekteyim. Daha önce ilk defa evleneceğim. Kendime çok güveniyorum.
Peki eş adayında aradığınız özellikler nelerdir?
Bir kere kalbi temiz olsun. Kendisi titiz olsun. Bir de kesinlikle dırdırcı olmasın.
Yaş aralığı?
25'ten 45 yaş arası olsun.
Peki. Peki fiziksel olarak bir kadında en çok sizi ne etkiler? Yani ilk baktığınız zaman bir hanımın en çok neyinden etkilenirsiniz?
Tabii ki gözleri.
Ali Bey, şimdi size bir telefonumuz var. Bakalım kim var telefonda ve çok şanslısınız.
Gol bir daha iyi herhalde yani. Pazartesi herhalde binler, yüzlerce kız gelecek buraya yani.
Buyurun, alo deyin.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Ali Bey merhaba. Esra ben. Nasılsınız?
Sağ olun. Nereden arıyorsun hanımefendi?
İstanbul'dan arıyorum.
İstanbul'un neresi?
Sefaköy.
Evet. Kültür seviyenizi öğrenebilir miyim?
Kültür seviyem açık öğretim mezunuyum.
Peki <clears throat> bende ne buldunuz? Benden ne bekliyorsunuz? Niçin aradınız?
Çok temiz yüzlü, sempatik olduğunuzu düşünüyorum ve karizmatik buldum. O yüzden talip olmak istedim.
Çok çok.
İsterseniz hemen gelebilirim. Hemen.
Hadi hemen gelin o zaman, bekliyoruz.
Tamam.
Esra Hanım bir an önce bekliyorum. Hemen gelin.
Geliyorum o zaman.
Lütfen.
Telefonla bağlandı, Ali Bey'e talibim dedi. Türkiye merakla telefondaki bu güzel sesin sahibini bekliyor. Peki Esra Hanım gelecek mi? Az sonra Esra Erol'da.